Merhabalar sevgili öğrenciler. Ben Türkçe öğretmeniniz Samet Karakaya. Sizlere bugün Türkçe 6. sınıf ünitelerinden edat, bağlaç ve ünlemler konusunu işleyeceğiz. Sizlerle beraber işleyeceğiz. Ancak dersimiz başlamadan önce sizlerden bir ricam var. Konu anlatım modülünüzden ilgili alanı açıp etkinlikleri birlikte takip etmenizi istiyorum. Hatta etkinlikleri yaparken videoyu belli noktalarda durdurup etkinlikleri önce kendiniz uygulayın. Sonra birlikte yapmış olduğumuz etkinlikleri karşılaştıralım. Her sözcüğün cümle içerisinde Türkçe'de anlamları olmasını bekleriz. Örneğin isimler, fiiller tek başlarına kullanıldıklarında da belli anlam özellikleri taşırlar. Örneğin araba, öğrenci, gülmek, ağlamak gibi sözcükler cümle dışında da tek başlarına kullanıldıklarında anlamları vardır. Ancak Türkçemizde bazı sözcükler tek başlarına kullanıldıklarında anlam taşımazlar. Edatlar da böyle sözcüklerdir. Edatların birinci özelliği neymiş arkadaşlar? Tek başlarına kullanıldıklarında herhangi bir anlamlarının olmaması. Peki bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Cümle içerisinde kendisinden önce gelen sözcükle birleşerek cümleye yeni anlam ilgileri katıyor. Nasıl? Hemen şöyle örneklendirelim. Arkadaşlar, arı gibi çalışkan bir çocuktu cümlesinde arı, çalışkan, bir ve çocuk sözcükleri tek başlarına anlamlı. Ancak gibi sözcüğüne bakalım arkadaşlar. Tek başına gibi kullandığımızda gibi bir anlamı var mı? Yok. Ancak cümlede arı gibi ifadesi bütünleşerek cümleye benzerlik ilgisi katıyor. İşte değerli arkadaşlar, edatlar bu şekildedir. Tek başlarına anlamları olmayan ancak cümlede çeşitli sözcüklerle öbekleşerek cümleye yeni anlamlar ve anlam ilgileri katan sözcüklere biz edat diyoruz. Aynı zamanda anlam ilgisi kattığı için değerli arkadaşlar ilgeç ismi de kullanılıyor. Dolayısıyla her edat cümlede farklı bir anlam ilgisi kurar ve bu yüzden kendisine ilgeç ifadesinde kullanıyoruz. Şöyle detaylandıralım arkadaşlar. Türkçe'de en çok kullanılan edatlar ve özelliklerini inceleyelim. Gibi edatı günlük hayatımızda en çok kullandığımız edatlardan biridir. Benzerlik edatı olarak da bilinir. Bakalım cümleye ne gibi ilgiler katıyor? Ekmekler nar gibi kızardı cümlesinde gibi sözcüğü cümleye benzetme ilgisi katmıştır. O da annesi gibi hırslıdır. Hırslı olmak konusunda annesine eşittir. Dolayısıyla gibi edatı burada cümleye eşitlik ilgisi katıyor.
Bu işi becerebilecek gibi olasılık, ihtimal, tahmin anlamları katmıştır. Çığlıkları duyduğum gibi dışarı fırladım. Anda, anında, hemen yapılma anlamları katar arkadaşlar. İçin edatına bakalım. İçin genel itibariyle cümleye sebep sonuç ya da amaç sonuç ilgisi katabildiği gibi bunun yanında uğruna, farkında, karşılığında gibi anlamlar katar. Arkadaşlar için edatı sınavlarda, merkezi sınavlarda ya da sınav uygulamalarında karşımıza çıkıyor. Hangisinde için edatı vardır gibi tabii ki soru gelmez. Ama aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilgisi vardır ya da amaç sonuç ilgisi vardır gibi sorular gelebiliyor. Ya da 4 seçeneğinde de için bulunan sözcükler bulunurken hangisinde için edatı diğerlerinden farklı bir anlam ilgisi kurmuştur şeklinde sorularla karşılaşabiliriz. Bakın, çok çalıştığı için başarılı oldu cümlesinde için sözcüğü cümleye sebep ilgisi katmıştır. Çok başarılı olmasının sebebi çok çalışması. Dolayısıyla buradaki ikinci yargıya sebebi ne diye soru yönelttiğinizde arkadaşlar birinci yargı çoğu kez cevabınız olur. Para kazanmak için işe girdi cümlesinde işe girmesinin amacı ne? Para kazanmak. Buradaki için sözcüğü de cümleye amaç ilgisi katmıştır. Arkadaşlar ayrıca şöyle bir yolda izleyebiliriz. İçinin yerine sebebiyle ya da amacıyla ifadelerini getirdiğinizde cümleye sebep ilgisi mi, amaç ilgisi mi kattığını çok net bir şekilde görmüş olacaksınız. Çok çalışması sebebiyle başarılı oldu. Para kazanmak amacıyla işe girdi cümlelerinde arkadaşlar gördüğümüz üzere. Her şey vatan için cümlesinde için sözcüğü uğruna, yoluna anlamı katmışken bu elbise için 50 lira ödedim cümlesindeki için sözcüğü de cümleye karşılığında bedel anlamı katmıştır. Şimdi geldik bir diğer edatımıza arkadaşlar. Üzere edatı. Üzere edatı genel itibariyle için edatının yerine kullanılır arkadaşlar. Okula gitmek üzere evden çıktı. Okula gitmek için evden çıktı. Bakın gördüğünüz gibi içinin yerine kullanılmış ve cümleye hangi anlam ilgisini katmış? Tabii ki amaç ilgisi katmış. Okula gitmek amacıyla evden çıktı. Paramız bitmek üzere cümlesindeki üzere edatı da cümleye neredeyse yaklaşma anlamı katmıştır.
Yarın getirmek üzere kitabımı alabilirsin. Kitabımı almanın koşulu yarın getirmen. Dolayısıyla buradaki üzere edatı cümleye koşul, şart anlamı katmıştır arkadaşlar. Kadar edatı da kendisinden önceki sözcükle öbekleşerek cümleye farklı anlam ilgileri katar. Bunlar tabii ki benzerlik, yaklaşıklık gibi anlam ilgileridir. Suna Feyza kadar uzundur. Yani uzunlukta Feyza'ya eşittir anlamı çıkıyor. İnci kadar beyaz dişleri vardı cümlesinde beyaz olması yönüyle dişler inciye benzetilmiştir. Dolayısıyla kadar edatı bu cümlede benzerlik ilgisi katmıştır değerli arkadaşlar. 10 kadar oyuncağı vardı. Yani yaklaşık hemen hemen anlamı katmıştır buradaki edatımız. Arkadaşlar tabii ki daha fazla edatımız var. Müfredatımızda genel itibariyle bunlar geçse de burada ben özellikle ile edatından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İle edatı. İle sözcüğü bağımsız bir sözcük edat ama ancak bazen kendisinden önceki sözcükle birleşir. Yani şöyle bakalım. Elindeki kağıdı makasla kesti cümlesinde arkadaşlar ile nerede? Ayrı bir sözcük olarak baktığımızda ileyi göremiyoruz. Ancak kendisinden önceki sözcükle burada birleştiğini görüyoruz. Makas ile kesti cümlesinde ile bir edattır. Arkadaşlar sınavlarda ilenin edat mı bağlaç mı olarak kullanıldığı gelebiliyor. Bu noktada yapmamız gereken şudur. İle cümle içerisinde hem edat olabiliyor hem bağlaç olabiliyor. Peki öğretmenim bunu nasıl ayıracağız? Bir kısa yolu var mı? Evet var. İlenin yerine V'yi kullanacağız en pratik yöntem arkadaşlar. İlenin yerine V'yi koyduğumuzda eğer anlamlı oluyorsa buradaki ilenin bağlaç olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Ancak ilenin yerine V'yi koyduğumuzda anlamsızlaşıyorsa cümle, buradaki ilenin bağlaç değil edat olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hemen yukarıdaki örnekte bir prova yapalım. Elindeki kağıdı makas ve kesti. Makas ve kesti ifadesi anlamsız olduğundan buradaki ilenin edat olduğunu söyleyebiliriz. Başka bir örnekte bağlaç olduğunu görelim arkadaşlar.
Ali ile Ayşe geç kaldılar cümlesinde buradaki ilenin yerine arkadaşlar ve'yi kullandığımız zaman anlamlı olduğunu görüyoruz ve buradaki ilenin bağlaç olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca geçiyoruz. Bir etkinliğimiz var. Bu etkinliği beraber yapalım. Gibi, kadar, için, üzere sözcüklerinin edat olduğu cümleler kullanalım. Kullanalım arkadaşlar. Kitaplar dost gibi bizlere kapılarını açar cümlesinde gibi edatını kullanmış olduk arkadaşlar. Gibi edatı burada cümleye benzerlik ilgisi katmıştır. Kapıyı açtığı gibi içeri girdi cümlesinde gibi sözcüğü cümleye anda, anında anlamı katmıştır. Kadar edatına bakalım arkadaşlar. Öğretmenlik kadar kutsal meslek yoktur cümlesinde kadar edatını kullanmış olduk arkadaşlar. Burada cümleye karşılaştırma ilgisi katmıştır. Farklı bir örnekte yakın zamana kadar insanlar mektupla haberleşirdi cümlesinde kadar edatını arkadaşlar kullandık ve zaman sınırlaması anlamı getirmiş oldu. İçin edatına bakalım arkadaşlar. Çocuklarımızın daha iyi anlaması için tekrar yapıyoruz Hemen sizlere bir soru arkadaşlar. Soru geliyor. Çocuklarımızın daha iyi anlaması için tekrar yapıyoruz cümlesindeki için sözcüğü cümleye hangi anlamı katmıştır? Evet, tebrik ediyorum. Cümleye amaç ilgisi katmıştır. Çocuklarımızın daha iyi anlayabilmesi amacıyla tekrar yapıyoruz. Evet. Başka bir cümle yazalım arkadaşlar. Virüsten korunmak için evde kal cümlesinde arkadaşlar. Bakın dikkat edin, için edatını yine cümle içerisinde kullanmış olduk. Üzere edatı ile ilgili de iki örneğimizi yazalım ve bir diğer etkinliğimize geçelim. Konuşmak üzere mikrofonu aldı cümlesinde arkadaşlar üzere edatını kullanmış olduk. Kararlaştırdığımız üzere yarın buluşuyoruz cümlesinde bakın yine de üzere edatını kullanmış olduk. Hemen şöyle diğer sayfamıza geçiyoruz. Bakın burada bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Cümlede yer alan edatları belirleyiniz. Konuyu belli yerlerde durdurup arkadaşlar sizler etkinliği tamamlayınız lütfen. Cümlelerde yer alan edatları belirleyerek altını çizelim. Soru sormak için yanıma geldi cümlesinde için edatını kullanmış olduk. Akşama kadar evi temizleyeceğiz cümlesinde kadar edatımız var. Aylar sonra çıktığı bu otobüs yolculuğu o kadar sıkıcı geçmiyordu cümlesinde arkadaşlar şöyle bakalım, hemen kadar edatının altını çiziyoruz. Ödevini araştırmak üzere hastaneye gitti cümlesinde üzere edatını, sen de benim gibi bu işin üstesinden gelebilirsin cümlesindeki gibi edatını, seni sevdiği için geri dönmüş cümlesinde için edatını, goller yağmur gibi yağıyordu cümlesinde gibi edatını, bu otomobili senin kadar kullanan yok cümlesinde kadar edatını, Herkes gibi o da sabah olacakları merak içinde beklediği için uyuyamadı cümlesinde arkadaşlar burada da gibi edatını çiziyoruz. Evet, edatlarla ilgili tekrar şöyle genel bir toparlama yapacak olursak, tek başlarına anlamları olmayan ancak cümle içerisinde genellikle kendisinden önceki sözcükle öbekleşerek cümleye yeni anlamlar, yeni anlam ilgileri katan sözcüklerdir diyoruz ve arkadaşlar hemen bir alt başlığımız olan bağlaçlar konusuna geçiyoruz. Bağlaçlar. Arkadaşlar, Türkçemizde bazı sözcükleri anlamak için onun anlam özünü araştırmak, onun anlam özünü düşünmek gerekir. Bağlaç sözcüğü de böyle arkadaşlar. Bağlaç nedir acaba diye düşündüğümüzde hemen şöyle bağlamakla bir ilişkisi olduğunu düşünebiliriz. Böyle bir ilgi kurabiliriz. Bu anlamda bağlaçlar da tıpkı edatlar gibi tek başına anlam içermeyen ancak cümle içerisinde eş görevli sözcükleri, sözcük gruplarını ya da anlamca ilgili, ilişkili olan, art arda sıralanan cümleleri bağlamada kullanılır. Yani bağlaçlar bağlar. Böyle bir mantıkla arkadaşlar bakabiliriz olaya. Tek başlarına anlamları yok. Eş görevli sözcükleri, sözcük gruplarını ve cümleleri birbirine bağlar arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım, Türkçemizde genel itibariyle kullanmış olduğumuz bağlaçlar hangileri? Tabii ki ama, fakat, lakin, ancak, yalnız, oysa, halbuki gibi iki cümleyi birbirine bağlayan bağlaçlar görüyoruz. Ve, de, kim. Arkadaşlar D'yi, ki'yi yazım yanlışları konusundan da hatırlıyorsunuz. Ek olan D ve bağlaç olan D diye hani birbiriyle karıştırılmayacak püf noktaları vermiştik. Arkadaşlar burada hem hem bağlacı, ya ya bağlacı, tekrarlı bağlaç. Yani iki cümleyi veya iki sözcüğü bağlarken ikili şekilde kullanılır. Hem hem, ya ya şeklinde. Oysa, oysa ki, veya ya da, madem ki, halbuki, ne var ki şeklinde bağlaçlarımız var değerli arkadaşlar. Şimdi cümle içerisinde de bağlaç örneklerini görelim. Arkadaşlarını ve öğretmenlerini çok özlemişti cümlesinde. Arkadaşlarını özlemişti, öğretmenlerini özlemişti. Bakın iki tane eş görevli sözcüğü burada birbirine bağlamak görevi kime düşüyor arkadaşlar? Ve bağlacına düşüyor.
Çiçek ile çikolata almış cümlesinde çiçek, çikolata ifadelerini birbirine bağlayan bağlacımız burada ile bağlacı. Hatırlayın, edatı işlerken bahsetmiştik arkadaşlar. İle hem edat hem bağlaç olabiliyordu. Pratiğimiz neydi? Yerine V'yi koyduğumuzda anlamlı oluyorsa bu bir bağlaçtı. Hemen deneyelim arkadaşlar. Çiçek ve çikolata almış cümlesinde ilenin bağlaç olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Yalnızdı ama mutluydu cümlesinde ama bağlacımız, ne gelen var ne giden cümlesinde arkadaşlar. Bakın tekrarlı bağlacımız olan NN bağlacı kullanılmış. Hemen burada bir parantez açmak istiyorum değerli arkadaşlar. Böyle tekrarlı bağlaçlarda iki ifade arasına herhangi bir noktalama işareti konmaz. Yani ne gelen var virgül, ne giden şeklinde yazmıyoruz. Orada bir yanlışlık yapmış oluruz. Zaten bağlaçlar iki ifadeyi birbirine bağladığı için ayrı bir noktalama işaretine de gerek yoktur. Bu önemli not olarak yazmanızı isterim. Derse geç kaldı çünkü uyuyakalmıştı cümlesinde iki yargıyı birbirine bağlayan çünkü bağlacı var ve burada açıklayıcı bir özellik gösteriyor. Ödevimi ben de yaptım cümlesinde arkadaşlar D bağlacını görüyoruz. Dikkat edin, ayrı yazıldığına da ayrıca dikkat etmemiz gerekir. Bağlaçlar kendisinden önceki sözcükle birleşmez çünkü ayrı birer sözcüktür ve ayrı yazılır. Gül ki, gül ki her şey yolunda gitsin cümlesindeki ki bağlacının kullanımını da burada görmüş oluyoruz. Burada yine bir tekrarlı bağlacımız var. Hem hem bağlacımız hem çalışıyor hem okuyor cümlesinde arkadaşlar ikili kullanılan bağlacımız var. Tekrar noktalama işaretinin kullanılmadığına ayrıca dikkat etmenizi isterim. Bugün ya da yarın alışverişe gidelim cümlesindeki ya da bağlacını, bisikletimi alabilirsin ancak geri getirmek şartıyla cümlesinde de ancak bağlacının iki ifadeyi birbirine bağladığını görebiliriz. Hemen şöyle bir bilgimiz var arkadaşlar. Bağlaçlar cümleye anlam katmaz. Dolayısıyla bağlarlar. Yani cümleden çıkarıldıklarında da cümlede herhangi bir anlam bozulması söz konusu değildir. Ha, daralma biraz olabilir. Yani şöyle bakalım. Ödevimi ben de yaptım cümlesinde D'yi çıkaralım. Ödevimi ben yaptım. Bakın anlamsızlaşmıyor. Dolayısıyla bağlaçlar çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulmaya yer açmazlar. Sadece dahilik, bilelik anlamı gidebiliyor. Yani ufak bir anlam daralması söz konusu olabilir. Dolayısıyla bağlacı bulurken bu da bize bir pratik bilgi olacaktır arkadaşlar. Şimdi bir etkinliğimiz var.
Boş bırakılan yere uygun bağlaçları getirelim arkadaşlar. Kültür nokta nokta sanat etkinlikleri kapsamında bu projeye katılıyoruz. Kültür ve sanat etkinlikleri olabilir. Hemen şuradaki V'yi çiziyorum ve boş yere yazıyorum. Biz de nokta nokta sizde çalışabiliriz. Biz de nokta nokta sizde çalışabiliriz. Özür diliyorum, bizde veya sizde çalışabiliriz şeklinde burada veya bağlacını kullanıyorum arkadaşlar. Seninle gelirdim ancak vaktim yok cümlesinde şuraya en uygun bağlacım ancak olacaktır. Nokta nokta arayan var, nokta nokta soran cümlesinde hangisi olabilir şöyle bakalım arkadaşlar. Tabii ki ikili olduğu için NN bağlacını yazıyorum buraya. Ne gelen var, ne soran. Geç olsun nokta nokta güç olmasın. Geç olsun ama güç olmasın şeklinde yazıyorum ve buradaki ama ifadesinde çiziyorum arkadaşlar. Nokta nokta bütün evi o dağıtmış. Meğer bütün evi o dağıtmış cümlesinde arkadaşlar meğer bağlacını yazıyorum. Evet, kalemim takıldı. Kahvaltı yapamadı, nokta nokta geç kalmıştı. Çünkü burada bir açıklama söz konusu. Çünkü bağlacını kullanıyorum. Evet. Bana küsmüş. Oysa benim olanlardan hiç haberim yok cümlesinde bakın burada oysa ifademiz var. Sana yardım edebilirim. Edebilirim de biraz beklemen lazım cümlesinde arkadaşlar. Burada da D bağlacını kullanıyoruz. Ve hızlıca diğer sayfamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Bir diğer konu başlığımız ünlemler. Ünlem. Biliyorsunuz ünlem işareti var. Genellikle coşkunluk, heyecan, kaygı, seslenme, korku, sevinç, mutluluk gibi durumlarda böyle cümlelerin sonuna ünlem işareti konuyor değil mi arkadaşlar? İşte o cümlelere o coşkunluğu, o sevinci, o korkuyu, o mutluluğu yansıtmada kullandığımız kelimeler var. Tek başlarına anlamları çoğu kez olmayan sevinme, coşma, kızma, acıma, şaşma gibi duygu yoğunluğu bildiren, seslenme gibi durumları bildiren ve doğadaki bazı sesleri, yansıma sesleri bildiren sözcüklere biz ünlem diyoruz. En pratik yoluyla arkadaşlar bugün günlük hayatımızda Ünlemlerin yerine arkadaşlar bu emojileri kullanıyoruz SMS'lerde, WhatsApp'ta değil mi arkadaşlar? Gülen yüz, ağlayan yüz. İşte bunlar duygu yoğunluğu bildiren ifadeler. Fakat biz yazı dilinde tabii ki emoji değil, sözcük kullanıyoruz ve işte o sözcükler bize ünlem olarak karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle bazı örnekler inceleyelim arkadaşlar. Vah vah! Tek başına kalmış demek. Buradaki vah vah sözcüğü cümleye acıma anlamı katmıştır. Hey, bana baksana cümlesindeki hey sözcüğü bir ünlemdir ve cümleye arkadaşlar seslenme değeri katmıştır. Burada hemen bir dipnot arkadaşlar. Dikkat edin. Ünlemlerden sonra çoğu kez virgül kullanılıp yargı tamamlandıktan sonra ünlem işareti kullanılır. Hani vah vah ünlem tek başına kalmış demek şeklinde değil de vah vah virgül ünlemi de yargının tamamladığı noktaya getiriyoruz arkadaşlar ünlem işaretini. Ay ne şirin şeysin sen öyle cümlesindeki ay ifadesi cümleye tabii ki beğenme ilgisi katmıştır. Ey Türk gençliği ifadesinde ey yine seslenme ünlemi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Genellikle ey, hey, behey, bre gibi ifadeler seslenme ünlemi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bir etkinliğimiz var değerli arkadaşlar. Boş bırakılan yerlere hangi anlam ilgilerini kattığını eşleştirerek yazmamız gerekiyor. Tüh, son vapuru da kaçırdık cümlesinde buradaki tüh üzülme, üzüntü anlamı katmıştır. Dolayısıyla 3 yazıyorum. Şöyle. Ya demek geldin cümlesinde ya şaşkınlık, şaşırma anlamı katmıştır. Buradaki dördüncü ifadeyi de şu şekilde çiziyorum. Ah o eski günler cümlesindeki ah sözcüğü özlem bildirmektedir. Dolayısıyla buradaki ünlemimiz cümleye özlem anlamı katmıştır. Oh be sonunda bitti cümlesindeki oh cümleye sevinç anlamı katmıştır. Hey delikanlı cümlesindeki hey seslenme ünlemidir. Ve vah vah zavallı çocuk zor halde cümlesindeki vah vah da cümleye acıma anlamı katmıştır. Ve buraya da 5'i yazıyoruz. Arkadaşlar takıldığınız yer olursa tekrar gözden geçirmenizi istiyorum ve hemen bir sonraki etkinliğe geçiyorum.
<clears throat> Cümlelerde geçen edat, bağlaç ve ünlemlerin altını çizelim ve karşıdaki tabloya yerleştirelim. Böyle bir etkinliğimiz var. Aa, sen burada mı? Sen burada araba mı satıyorsun cümlesinde gördüğünüz gibi hemen cümlemizin başında aa ünlemi var. Şöyle bir işaret koyuyorum. Çocuk 8 yaşında vardı fakat ilk görüşte 6 yaşından fazla denilemezdi. Bakın buradaki iki yargıyı birbirine bağlama görevi, yani bağlaç olma görevi fakat bağlacına aittir. Şöyle bir işaret koyuyorum. Ekmek parası kazanmak için her akşam buraya gelirlerdi cümlesinde için edatını görüyoruz. Yerin dibine geçirmek ister gibi ezici bakışlar atarak yürümeye başladı cümlesinde arkadaşlar gibi edatını görüyoruz. Küçük satıcı uzaklara bakıyor ve ağlıyordu cümlesinde ve bağlacı iki cümleyi bağlamış. Dolayısıyla bunu da işaretledik. Sizlerden ricamız TÖDEB fasikülünde bulunan Türkçe bölümünde konuyla ilgili soruları çözmeniz diyorum ve videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teşekkürler.